Tekrar merhaba, ben Ahmet Akın. Akın Dil Eğitim Merkezi'nin online eğitim modülünde bu sefer Verb ing ve Verb üç ile yapılan sadeleştirmeleri çalışıyoruz. Örneklemelerle, alıştırmalarla ve dikkat çekici konularla bu konuyu size net olarak anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Hazır mıyız? Hadi gelin o zaman başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Akın. Bu bölümde Verb ing ve Verb üç ile yapılan sadeleştirmelerden bahsedeceğiz. Verb üç veya Verb, Verb ing ile sadeleştirme yapmak şu demek. Bir bağlaçlı cümlenin bağlacını, because'unu, since'ini, as'ini veya after'ını, before'unu, when'ini veya bağlaç olmasın which'ini, who'sunu, in which'ini, at which'ini, on which'ini atıp arkadaşlar hemen ilk gördüğümüz fiili ing veya verb üç yapacağız. Şimdi verb ing şu. Aktif, verb üç dediğimizde pasif. Gelin örneklerde daha iyi görelim. Ekseriyetle verb ing üzerine gideceğim. Çünkü verb üç oradan zaten otomatik çıkacak. Şimdi çakışan iki olay yaparken veya yaparak anlamında dediğim başlığa bakın lütfen. Böyle bir ing ile veya e, verb üç ile başlayan bir cümle gördüğünüzde yaparken, yaparak, yapılan, edilen şeklinde başlamanız daha doğru. Bakın şimdi. Kullanım bir ana cümle önünde dediğim yer. Feeling tired, I went to bed early. Bu şekilde bir giriş yapılabilmesi için, yani feeling tired denebilmesi için öznenin ortak olması gerekir arkadaşlar. Gör, yani buradan şu anlaşılıyor. Feel tired yapan I. Nasıl çevirelim bunu? Feeling tired, I went to bed early. Burada sadeleştirme yapılmasının anlamı şu. Karşı taraf nasıl isterse öyle anlasın. Zaten rahatlıkla anlaşılacaktır. Burada ne düştüğü de çok fazla önemli değildir demek bu. Yorgun hissederek, hissettiğim için yatmaya gittim. Veya yorgun hissettikten sonra yatmaya gittim diye de çevirebiliriz. Sonuçta o kadar önemsiz bir şeymiş ki after'ı, before'u, when'ini, while'ını, because'unu adam atıp bize söylemiş zaten. Hemen Bursa'ya bakalım. Listening to some music. Biraz müzik dinleyerek she did her homework. Listen to music yapan kim? O. Listening to some music'i nasıl çevirelim? Müzik dinlediği için de olabilir. Dinlerken de olabilir. Dinledikten sonra da olabilir. Bakalım. Listening to some music, she did her homework. Ben genelde böyle bir şeyde after demezdim. Çünkü bu listening tamamlamakla ilgili bir şey olmadığı için şöyle olsaydı completing her homework deseydi ödevini tamamladıktan sonra derdim. Ama herhalde burada büyük ihtimalle müzik dinleyerek, dinleyerek veya dinlerken ödevini yaptı demek istiyor. Looking at the reports, she thought about her project. Raporlara bakarak Projesi hakkında düşündü. Ya da olumsuz yapalım. Not watching the scene. İşte sahneyi izlemeyerek, izlemeden she took some notes. Bazı notlar aldı. Not being sure what it meant, ne olduğundan emin olmayarak he asked about it to the teacher. Öğretmene sordu. Genelde yaparak, ederek dediğimiz zaman daha iyi oturuyor arkadaşlar anlam. Being poor, burada bir eylem yok bakın. Ising, aring diyemeyiz ya. Am is are'a ing eklemek için özüne dönüp, be'ye dönüp ing eklemek lazım. Yorgun, şey, e, fakir olduğu için she doesn't have much money ya da fakir olarak she doesn't have much money. Burada düşen şey because she is poor. She yatıyorsun aynı. Ising yapamayacaksın. Being yapacaksın. Because'dan kurtulup gideceğiz yani. Not having a car, bir arabaya sahip olmayarak ya da olmadığı için she finds it difficult to get around. Etrafa gitmekte, dolaşmakta zor bulunur. Being given the award, ödül verildiği için ya da ödül verilerek the actor thanked everybody. Bakın, because the actor was given, was given yerine wasing yerine being given demişiz. İstesek şöyle de yapabiliriz. Direkt verb üçle de başlayabilirsin. Given the award, ödül vermiş mi verilmiş mi? Verb üç olduğuna göre verilmiş. Ödülü, ödül verildikten sonra the actor thanked everybody. Herkese teşekkür etti diye bunu kolaylıkla çevirebiliriz. Kullanımlardan bir tanesi de cümle içinde. Ana fiilden sonra. Bakalım. She was sitting in an armchair. Koltukta oturuyordu. Reading a book'u nasıl çevirelim? Kitap okuyarak. Yani she was sitting and she was reading demek istiyorsunuz. I ran out of the house. Evden koşarak çıktım. Shouting. Bağırarak. C. Jim hurt his arm. Kolunu incitti. Tenis oynayarak ya da oynarken. I cut myself. Kendimi kestim. Tıraş olarak de, değil de olurken demek daha mantıklı yani arkadaşlar. Mesela eden örneği çok kullanılır. Be careful when doing something. Bir şey yaparken dikkatli ol. Evet, sağ tarafa geçelim. Şimdi en çok merak edilen ya da en çok böyle zorlanılan konulardan biri. Ben de zorlanmıştım işin açıkçası öğrenciyken. Her zaman olduğu gibi bunu çok söylüyorum biliyorsunuz. Empati yaptığım için eminim bu having verb üçün ne olduğu konusunda zorlanan vardır. Arkadaşlar, having verb üç kabaca şu demektir. Yani bir böyle had verb üç kalıbı vardır ya, past perfect. Biz şimdi buna heading verb üç diyemeyeceğiz. Mecburen ne yapacağız? Had'i Have yapmamız lazım. Having verb üçe çevireceğiz. Çünkü ing dediğin şey verb ikiye, üçe eklenmiyor. Yani böyle bir şey olmaz. Mecburen having verb üç şeklinde bir kullanım yapılması gerekiyor. Bundan dolayı da biz bu having verb üç kalıbını aslında had verb üçe benzetebiliriz. Yani past perfect tense'e. Ne demek istiyorum? Önceden, eskiden, daha önceden anlam veriyor yani. Verb ing yapısı daha yapısıyla daha önceden tamamlanmış bir olay da anlatılabilir. Yaparak değil de yapılmış. Böyle bir anlatım having verb üç fiil kalıbı kullanarak yapılır. Bu tür cümlelerde sadeleşen ifadeler after veya because gibi hani önceden yapmak, yapılmaklık anlam veren ifadelerdir arkadaşlar. Hemen bir örnek vereyim. Having found a hotel, bir otel bulurken mi, bulduktan sonra diye mi çevirelim? E şimdi bu kadar kocaman bir yapı kullandıysak önceden anlam vermeye çalışıyoruz. Otel bulduktan sonra they looked for somewhere to have dinner. Artık yemek yiyecek bir yer aradılar diye çevirdik. Having finished our work. İşi bitirirken mi, bitirdikten sonra mı? Bitirmiş. Bitirdikten sonra we went home, home veya bitirdiğimiz için. Aşağıda daha fazla örnek var. Bakın, we organized a meeting. Bir toplantı organize ettik. Then we submitted our reports. Sonra raporlarımızı teslim ettik. Şimdi burada alıştırmalarda then kullandım. Neden? Birinci olayı yaptık, sonra ikinci olayı yaptık diye gidiyor. Birleştirilmiş versiyonuna bakın. İçinde then yok. Niye yok? Zaten ön taraf o işi görüyor. Yani bağlaç yerine geçiyor burası işte özetle. Having organized a meeting, toplantıyı organize ettikten sonra we submitted our reports demek bu. Başka bağlaca gerek yok ki. Zaten ön taraf bağlaç. Bire bakalım şimdi. We bought our tickets, biletlerimizi aldık. Then we went into the theater. Sonra tiyatroya gittik. Önce yapılan hangisi? We bought our tickets. O zaman buradan başlayalım. Ne yapalım? Ben de yazayım bir yandan isterseniz. Şöyle yapardım yani burada. Having bought our tickets, biletleri aldıktan sonra we went into the theater diye götürürdüm işi. Çünkü önce bunu yapmışım. Evet, bir sonraki bölüme geçelim. Bir sonraki örneklere geçelim. Burada çok dikkat edilmesi gereken bir şey var arkadaşlar. Verdiğim örnekler biraz basit olsun diye çok fazla özel isim kullanmak istememiştim. Buraları temizleyelim ki göz önünden kalksın. Şimdi bakın, we, they falan değil de üçe bakalım. Sue. Bakın bu gerçek isim. Sue did all her shopping. Bütün alışverişini yaptı. Then she went for a cup of coffee. Sonra bir, bir bardak kahve almaya, bir fincan kahve almaya gitti. Sadeleştirirken ne yapacağız? Şunu da şunu bağlayacağız. Yani bu tarafı bağlaç olarak kullanacağız. Nasıl olsa özneler aynı.
Ne diyelim? Having done all her shopping. Yazayım hemen. Having done all her shopping. Evet. She, hayır, she değil. Sue diyeceğiz. Çünkü virgülden sonra esas olanı söylememiz lazım arkadaşlar. Gerçek özneyi vermemiz gerekiyor. Neden? Ön tarafta atmışsın. Hemen yan tarafta, yani tamamlayıcı bölümde mutlaka gerçek özneyi söylemeniz lazım. Eğer söylemezsek dinleyen şey diyecektir. Abi çok güzel alışverişini yapmış. Bir de uğruna şey dedin de kimden bahsediyorsun hayrola? Yani anlam kaybolacağı için olmaz. Dörde bakalım. Russia declared war. Then she dediğimiz Rusya oluyor. Attack Georgia. Şöyle yapardım. Having declared war. Önce burayı söylerdim. Söylemeliyim. Savaş ilan ettikten sonra virgülü bas. She yerine Russia attack Georgia diye götüreceğiz yani arkadaşlar. Bir sonraki bölüm. Şimdi burada önemli bir not var. Şunu diyelim. Having verb üç kullanımı zorunlu değildir. Bu ifade had verb üç gibi da, e, eylemin daha önce yapıldığını karşı tarafa daha da net olarak anlatmak için verilir. Bazı durumlarda anlam o kadar açıktır ki having verb üç demene bile gerek yoktur. Zaten bizim sadeleştirme dediğimiz şeyin amacı en basit, en kısa, en anlaşılır şekilde anlatmak değil mi? O zaman basit bir ing işini görüyorsa tatlı canını hiç üzmezsin. C'ye bakalım. Taking a key out of his pocket. He opened the door. Kapıyı açtı. Anahtarı çıkarırken mi kapıyı açtı yoksa çıkardıktan sonra mı kapıyı açtı? E tabii ki çıkardıktan sonra açtı. Burada having taken desen de olur ama yani dili üzmekten başka bir şey değil ki bu. Denizli'ye bakalım. Completing his work, işini tamamladıktan sonra he left the office diye çevirirdim. Çünkü complete zaten önce yapılması lazım. Yani buraya tutup da having completed yani having verb üç demenin hiç gereği yok. Peki ben sorayım ya Y D S'de öyle çıkarsa? E seçersin. Having completed var ve de completing var. Önceden yapıldıysa having completed seç, geç. Bir aşağı inelim. Who, which, in which, at which, that gibi sıfat cümleleri yerine geçiyor. Şimdi virgülden sonra özel isim verildiğinde bazen arkadaşlar peşinden iki virgül arasında olması gereken ek bilgi süs olsun diye ön tarafa alınır. Ya da kaba tabirle böyle şekilli bir cümle olsun diye. Baştan şöyle bir şok edelim. Vay be adamın ne İngilizcesi var arkadaş dedirtmek için. Providing shelter to many wild animals. Birçok vahşi hayvana barınak sağlayan Sağlayan diyor ve dinleyen merak ediyor. Tropicana Hayvanat Bahçesi has been suffering from necessary funds these days. Bugünlerde e, ciddi para sıkıntısı çekiyor demek istiyor özetle. Veya reflecting the hardships of the past. Geçmişin güçlüklerini yansıtan, Allah Allah kim acaba? Heyecanla bekliyoruz. The Monument of Independence. Bağımsızlık anıtı is located in the center of the city diye gidiyor. Sonuç. Düşen which oluyor mu? Oluyor. After oluyor mu? Oluyor. E before oluyor mu? Oluyor. Because oluyor mu? Oluyor. While oluyor mu? Oluyor. E ing ile bir cümle verildiğinde ne düştü acaba? Tavuk gibi düşünür dururuz o arkadaşlar. Karşı taraf bunun önemsiz olduğunu düşünerek ing yapmış zaten. Düşenin dostu olur mu? Olmaz. O yüzden de bir sadeleşme olduğunda düşenin ne olduğunu bırak, cümleyi anlamaya bak. Gelin bir, bir sonraki alıştırmalara bakalım. Şimdi İngilizce ders notları adlı kitapta veya İngilizce sınav teknikleri adlı kitapta bu tarz pratik alıştırmalar göreceksiniz. Bir numaraya bakın mesela. bir ile ikiyi okumanızı ben bekleyeyim biraz isterseniz. Bir de cevabınız ne? Having been translated to various languages. Birçok dile çevrilmiş mi, çevrilen mi diyor. Pasif olduğunu görün. Having been translated dediğine göre çevrilen bir şey arayacağız. Çevrilen yazar olmayacağına göre novel diyeceğiz. İkiye gelin. Having translated many novels into various languages. Birçok dile, birçok romanı çevri, çevrilen mi, çeviren mi diyor. Pasif mi? E, çevrilen olması için şurada bir tane been olması gerekmiyor mu? O zaman çeviren demek bu. Roman mı diyelim, yazar mı diyelim? Çeviren, yazarı hemen seçer geçeriz arkadaşlar. Peki, şöyle de düşünebiliriz. Birinci cümle having been translated diyor. Pasif mi? Pasif. O zaman şöyle yapalım. Direkt verb üç ile başlasak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Yani biz şurada having been'i kullanmasak da olur. Bunlar sırf önceden ve pasif anlamı veriyor sadece şurası. Translated to various languages, birçok dile çevrilen yine roman olacak yani sonuçta. Siz böyle bir verb üç gördüğünüzde direkt çevrilen diye başlayın arkadaşlar. Yapılan diye. Mesela claiming his innocence. Aktif mi pasif mi? Pasif olsa bir tane verb üç olur. Yani bu iddia eden diyor. Dolayısıyla biz ne yaparız burada? Jüri değil, Jeremy Bentham deriz. Çünkü zaten içinde his de vermiş. Dörde bakın. Benefiting from his notes. Notlarından yararlanan başkan olacak. Having advertised about her last son. Zaten her diyerek kadın olduğu söyleniyor ama reklam yapan kadın diyeceğiz.
yediye bakın. Having been released just recently. Burada pasif olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bunu şöyle de görebiliriz yani. Doğrudan released ile başlıyormuş gibi. Henüz yeni yayınlanan ya da yayınlanmış olan sonuçta pasif. Bilim adamı mı article mı olacak? Yayınlanan makale diyeceğiz yani. Having sent, gönderilen mi demek, gönderen mi demek? Gönderilseydi having been sent olurdu. Dolayısıyla gönderen diye çevireceğiz bunu. Having sent the necessary information, gerekli bilgiyi gönderen sekreter diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şurada on dokuza bakmanızı rica ediyorum. Being a degenerative disease of the brain. Bir hastalık olan diyor. Bakın ing verb üç değil. Dolayısıyla ne yapacağız burada? Hastalık olan Alzheimer hastalığı insanların yarısı. Tabii ne yapacağız? A'yı doğru cevap olarak seçivereceğiz o kadar arkadaşlar. Evet, sadeleştirme dediğimiz şey pratikte bu. Yani bir verb ing, verb üç bir şekilde cümle bir fiilin sadeleşmiş kalıbıyla haliyle başlayacak ve ondan sonra devam edecek. Having verb üç diye başlarsa bunun tek anlamı var. Önceden yapıldı arkadaşlar. Yani bildiğin kuru ing ile aynı şey. Başka bir videoda, bundan sonraki videolarda, bununla ilgili videolarda e, örnek soru da çözdüm arkadaşlar. Dolayısıyla onu da dinleyerek ve izleyerek buradaki bilgileri pekiştirmenizi tavsiye ederim. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere efendim.